Bir çiftçinin bir atı varmış ve bu at hiç gülmezmiş. Çiftçi bu durumdan para kazanmayı düşünmüş ve gazeteye ilan vermiş. Atımı güldürene 1000 dolar veririm. Güldüremeyenden de 5 dolar alırım demiş. Kuyruklar oluşmuş. Gelen güldürememiş, gelen güldürememiş. Bir gün bir adam gelmiş ve adam ahırdan çıkarken at kahkahalarla gülüyormuş. Adam çiftçiden parayı almış ve gitmiş. Bu sefer çiftçi hiç durmadan gülen atını ağlatan adam için ödül koymuş. Yine birçok kişiler gelmiş. Bir türlü ağlatamıyorlarmış. Aynı adam yine gelmiş. Ahıra girmiş. Atla konuşmuş. Çıkarken at hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Adam parayı almış giderken çiftçi meraktan sormuş. Nasıl bu atı güldürüp ağlattın kardeşim, bana da anlatsana demiş. Adam, bak ilk geldiğimde atına dedim ki benimki seninkinden büyüktür. At gülmeye başladı. İkinci geldiğimde ise çıkarıp gösterdim. Bu sefer de ağlamaya başladı amına koyayım demiş.